Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Asil. Bugün sizinle beraber Rocket League oynayacağız. Yanımda Hasan var. Hoş geldin Hasan. Evet Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, evet arkadaşlar, girişimizi lobide yapmak istedik. Biz oyuna girince videoyu tekrardan başlatacağız. İyi seyirler.
O Doblo do, Doblo'ymuş lan.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik.
Oğlum Doblo çok iyi lan.
Lan başlatma <laughs> doluya gel. Evet gör.
Oğlum Doblo daha iyi lan.
Evet, Doblo iyi araba ya.
Ama çok yavaş.
Ha, o kadar tank ama.
Yok lan, ben artık Doblo'cuyum.
Olur.
Dedem çünkü Doblo sürüyor her zaman. Gerçek hayatta.
Geri taklaya attım, vurdum. Arkadaşlar bu arada çok iyi oynamıyorum.
Bak W ile zıpla. Ay W zıplaması.
Biliyorum, öyle öne attım.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda açıklamada gidebilirsiniz yani.
Evet arkadaşlar.
Ben de Rocket League'i çekeceğim.
Hasan'ın Hasan'ın kanalını da aşağı bırakacağım. Hasan'ın da çok güzel videoları var.
Tabii yani Gangsta Paradise'ımız bile var. seksen yedi aboneyim. Ya zaten o bir iki hafta içinde yüze çıkar.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk golü yedik. Ama merak etmeyin, videoda delay yok. Ben şimdi söyledim. Niye?
Ben niye böyle Doblo sürüyorum ya?
Ne bileyim ben duvarlarda. Aha, gol gelecek. Gol gelecek.
Oğlum sabah sabah da video çekmeyiz yani.
Aa, evet arkadaşlar, sabah dokuzda video çekiyoruz.
Arkadaşlar like'ınızı alırız.
Evet, bir abone de olun arkadaşlar.
Arkadaş dedi yani.
Bizi bir görün.
Sabahın köründe uyanıp video çekiyoruz be.
Evet. Geldim geldim geldim. Topa değmiyor ki.
Uy! Lan girmedi. Ulan
Dur, ben genişten aldım. Bakayım vurabileceğim mi? Vuramadım.
bak bak ben vuruyorum ama gol girmiyor. Gerçek hayatta da hiç vuramıyorum.
Aga be.
Gerçek hayatta kız gibi oynuyorum. Bak bak yine ya.
Evet arkadaşlar, adamlar bize bildiğiniz şu an tıklıyor.
<laughs> Geç geç. Geç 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 geç.
Arabayı da alelacele modifiye ettim. O yüzden pek iyi olmayabilir. Topa ilk vurdu. Şu patlatayım ben birini derken top kamerasında olduğum için olmadı.
Merve Bella Bella.
Yoksa ad- adamın birini patlatacaktım. Geldi top.
Bütün sahne buradalar.
Ya.
Ya!
Dediğim gibi biz çok iyi değiliz arkadaşlar. Yani bir kurtarma.
Ya çünkü, çünkü oyunu ben eskiden oynuyordum. Oynamayalı bayağı oldu Rocket League'ine yani. Epic Games başlattı bize tekrardan.
Ah tamam, aldım topu.
Hasan çeker topu çeker. Aldım.
Haydi. Lan!
Oğlum lan laga bak.
Lag değil bu arada, benim salaklığım.
Hayır lan bende ping var.
Ha. Uy patlattım. Ya onu da kaçırmam ya. Şunu da kaçırayım.
Kurtar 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 kurtar.
Vurma vurma vurma.
Oh!
Topun içine, ay kalenin içine girdi, girdi.
Oğlum benim araba durmadan uçuyor ya. İndiremiyorum. Hile açtım herhalde.
Aa patlattı beni. Hemen geri geldim.
<laughs> Geri geldim. Bakıyorum, arıyorum, arıyorum. Açmıyorsunuz. Oğlum bunlar oynuyor mu? E-sporcu mu? A sporcu mu? B sporcu mu? Ne, ne sporcu?
Biz biraz kolsuzuz. Yani topa bile dokunamıyoruz.
Biz top değiliz. Onlar top.
Adam havada dokun taklasını bile düşünüyor hangi pozisyon. Lan Hasan ne yapıyorsun? Lan!
Oğlum ben top muyum lan, beni vuruyorsun?
<laughs> Abi orada önüme geçtim. Ben topa vuracaktım. Olmadı chat.
Chat.
Hadi.
Lan ben top muyum, sen bana vuruyorsun?
Önümde olana vuruyorum. Şu top kamerasından çıkayım, vuramıyorum.
Pingim düzeldi.
Hemen şuradan bir atlayalım.
Oğlum belki de bizim en büyük hatamız top, top kamerası.
Ben top kamerasını sadece bugün açtım. Bunda da şimdi vazgeçtim.
Ara sıra açıyorum.
Lan! Allah.
Ya of.
Lan altta battım.
Altta bat.
Evet, adamlar altı sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. iki ve ikide.
Yani ya yeniyoruz yani.
Şşş, çaktırmayın arkadaşlar.
<clears throat>
Hemen şuradan bir uçalım Neymar.
Adama uçuyoruz, adam düşmüyor.
Keşke ben de doblo alaydım ya. Aha adama koydum bir tane. Bizim en büyük hatamız bu ya. Topa dokunamıyorum. Aa, topu nereye attım? Burada. Aa, şut atmışım ama girmemiş. O da olur. Lan. Adamlara bak, falso veriyor. Biz daha topu kaleye götüremiyoruz. Nerede top? Uçuyor uçuyor. Nerede? Top kamerasında böyle anlarda oynamak iyi de bazen çok kötü oluyor. Bakın ben topu göremiyorum. Top kafamda. Hasan güzel kurtarıyor. Adam dokunuyor ama.
Hani egzoz patlatı patlatı. Hasan geldim. Evet, Hasan Discord'dan duyma kapatmış. Çok güzel. <clears throat> Topu götürüyorlar bizim kaleye. İleri atamadım. O zaman şuradan bir hız alıp şunları patlatayım. Onu da patlatamadım. Attım. Hop. Yoksa gol mü geliyor? O topun bana geri sek. En azından bir gol atalım be. Yok, imkansız. Yedik, yedik. Yemeyelim bari, yemeyelim bari. Hayır. Şu topu kurtaralım da. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Dislike.
İyi seyirler.